Merhaba arkadaşlar, tekrar merhaba. Ben şimdi sizlere e, teknolojik, yani sahip olduğum teknolojik ürünlerimi göstermek istiyorum. Ve umarım bu videomu da beğenirsiniz. İlk videom aslında bu videomu beğenirsiniz değil. E, iPad'im var şöyle. Şöyle çekim göstereyim. iPad üç. Daha yeni çıktı bu. Şöyle. Oyunlar falan var işte. Şöyle gördüğünüz gibi iPad üç var. Size koydum. Ben Direction'larım söylemek istedim. iPad daha iyi değil aslında, iPad'im var ama daha mantıklı olur. Ee, P S P var şöyle. Şöyle. Bu yeni çıkan iPad bu arada biraz pahalı söyleyeyim. Ama babası Rusya'dan ve Amerika'dan getiren vardır. Çünkü ben Rusya'dan aldım bunu. Yani iPad'i Rusya'dan aldım. Bunu da Rusya'dan aldım açıkçası. Ee, şöyle açsam. Şöyle. Ah. Şöyle açtığımda. Aslında ekran kalitesi harikadır. Bunun e, tek gen var şöyle. Bu da pek iyi gözükmüyor kamerada. Tek gen. Bunda da bir sürü oyun var. iPad'de de bir sürü oyun var. Şöyle göstereyim işte. iPad'in kabı da böyle. Yeni kapı olmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle işte oyun. Aman kapatayım. Oynayamam oynayamam. Aklım boşa gitmesin. Baksana be. Kapattım. Kabını da aldım. Bu tek başına çıkabiliyor. Sadece bu kabı çıkartabilirim istersem. Bu şekilde ah, çıktı. Bakın, kapı burada. Kendisi burada. Böyle arkası şöyle. Bir de Berru diye bir arkadaşımız var. Onun videolarını gerçekten çok beğeniyorum. Çok tatlı bir kız açıkçası. Ee, ben de İstanbul'da oturuyorum. Ay, evet, İstanbul'da oturuyorum. Karıştırdım biraz. Karıştırdım. Ee, sonra telefonum var. Şöyle telefon arkası şöyle. Galaxy, Samsung Galaxy benim telefonum. Şöyle. Böyle telefonum var. Benim elektronik eşyalarım bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Ee, size için çektim bunu. Aklıma ilk gelen video buydu. İşte şöyle göstersem size eşyalarımı. üç tane var. Annemin telefonu iPhone dört S. Onu da göstereyim isterseniz. Annemin telefonu burada. Ama şu an burada değil. Başka videomda onu da göstereceğim size, söz veriyorum. Şöyle.
iPad. Telefon. E bu arada bu Çin malı değil çünkü burada Samsung yazıyor. Çin malı olsa yazmazdı. Hani bu da Rusya'dan geldi. Kabı şöyle. Şu var. Telefon mavi. İşte sonra da şu var. P S. Bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Öbür videomda görüşmek üzere.